Herkese merhabalar, ben Burak Şolt ve yeni bir inceleme videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda sizlerle beraber NZXT H510i Elite'i inceleyeceğiz. Mid Tower bir kasadır arkadaşlar. Kompakt bir Mid Tower kasadır ama görünümüyle, tasarımıyla, malzeme kalitesiyle incelemeye geçelim isterseniz. Öncelikle yoğunlukla çelik malzemeyi görüyoruz. Sonrasında da temperli cam arkadaşlar. Temperli cam görsellerde gördüğünüz kadar koyu değil. Kesinlikle içerisindeki RGB'yi güzel bir şekilde yansıtıyor. Temperli camın plexiye göre kıyasında şöyle bir fark var. Bezinizin üzerindeki o hani toz derecekleri oluyor ya, plexiyi çiziyor. Ama temperli cam öyle kolay kolay çizilmiyor açıkçası arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu kasanın iki farklı rengi var. Beyazı var özellikle, hani benim hoşuma giden, daha cici gözüküyor, daha tematik, daha modern gözüküyor. Bu daha sade ve daha oturaklı gözüküyor ama zevkler ve renkler farklı diyelim arkadaşlar. Oradaki tercih, karar sizin. Bu kasanın aslında 3 farklı versiyonu var. Yani bunlar 3 kardeşler diyebiliriz. H510 var, H510i var, sonrasında H510i Elite var. Bu Elite versiyonu arkadaşlar. Aralarındaki farklar şunlar. H510'da ne RGB LED şerit var. Önü kapalı, arkasında hub'ı yok. Kontrol için, fan kontrol için, RGB kontrol için yok. Fiyatı çok daha uygun. Sonrasında i versiyona geldiğimizde i için Intelligent açıklaması yapabiliriz. Uzatılmışı tahminen o. Bu ne sağlıyor çünkü? NZXT Cam yazılımı ile beraber hub'ı bir tane var. Kasanın içerisindeki fanların devrini ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda onda bir tane LED şerit gelmiş oluyor. Adresinde bir LED şerit. Aydınlatma şiddeti bence yeterince iyi arkadaşlar ve sizi ekstra bir masraftan, zahmetten kurtarıyor. Çünkü ilk defa kasa topluyorsanız ya ben RGB şeridi 50-50 mi alacağım, WS2812B mi alacağım, 5 voltluk mu 12 voltluk mu olacak? İşte bunun kararını verirken yanlış porta takarsanız 12 voltlu 5'e 5 voltlu 12'liye takarsanız anakartınıza zarar verebiliyorsunuz gibi gibi sıkıntılar ortaya çıkıyor ya. Bu kontrolcünün bir tane USB header'ı var. Anakartı takıyorsunuz ve bütün zahmetler bitti. Bu kadar. Bir tane de küçük kablosu var zaten. Bu kadar. Yani kasayı yeni kurmaya başlamış birisi için veya ilk defa sistem kuracak birisi için oldukça önemli bir kolaylık sağlıyor arkadaşlar. Bir masraf kapısını da ortadan kaldırıyor. Sonrasında Elite versiyona geldiğimizde ise bu sefer NZXT IR 14 santimlik RGB adreslenebilir RGB'li fanları eklenmiş olduğunu görüyorsunuz. Önü de temperli camlı olması dolayısıyla daha tematik bir hale geliyor açıkçası arkadaşlar. Bir de H510 ve H510i'de kullanabileceğiniz Puck diye bir tane kulaklık standı var aslında arkadaşlar. Bu mıknatıslı bir stand, kasanın herhangi bir bölgesine yapıştırıyorsunuz ve kulaklığınızı oraya asıyorsunuz. Şimdi H510 ve H510i'de kullanması daha mantıklı. Çünkü bunun işte diyelim onda kasanın önüne takıyordunuz. Burada temperli cam olduğu için tutunmuyor. Hani mıknatıslı bir şey ya. Bu kasa için çok mantıklı olmayabilir ama H510, H510i için güzel, mantıklı bir kulaklık standıdır. Fiyatının kararını size bırakıyorum arkadaşlar ama güzel gözüküyor bence. Kasanın tamamlayıcısı bir şey haline gelebiliyor işinize yararsa.
Alabilirsiniz tabii ki. Sonrasında bu temperli camlı yapı, diyeceksiniz ki çok kapalı bir yapıya benziyor. Temperli cam hani içeriği boğmayacak mı bu kadar olunca? Şöyle bir şey var arkadaşlar. Sağ tarafında bir tane ızgara görüyorsunuz boydan boya. Altında da ızgara var ve bunlar filtrelenmişler. Power Supply'ın da kendi filtresi var arkadaşlar. Yani kasa içerisine giden toz az ve hava alabileceği aslında alan var. Biz bu kasanın benzerini, yani küçük kardeşini H510i'yi DH Dragon'da kullanmıştık. Onun termal bütçesi üzerinden, bunun termal bütçesi üzerinden değerlendirmesini yapacağız zaten. Kasanın üstüne geldiğimizde bir tane güç butonumuz var. Tip A portumuz var. Bir tane de tip C portumuz var. Yanında da 3.5 mm'lik combo jack'ımız var. Kutusunda arkadaşlar, aksesuar kutusunda bu jack'ı ayırıcı splitter kablo çıkıyor. Ben bunu ne segmentinde ne segmentinin altında herhangi bir kutu içeriğinde görmemiştim. İnce düşünülmüş bir şey. Yani mikrofon ve ses girişini ayırabiliyorsunuz. Güzel düşünülmüş bir şey. Vidaların hepsinin üzerine teker teker etiketleme yapmışlar paketlerine ki işte bu burada kullanılıyor, şu şurada kullanılıyor. Yani bu kasayı baştan kurmak isteyen birisi için güzel kolaylıklar var. Yani RGB led şeridimiz var. Onlar etiketlenmişler. Splitter var ve kasanın içerisinde arkadaşlar 4 tane fanla beraber geliyor aslında. 2 tane adreslenebilir ledli fanımız ve arkada da 2 tane stok diyebileceğimiz cinste fan ve bunların fan devrini, rengini, ışık şiddetini NZXT Cam yazılımı üzerinden arkadaşlar ayarlayabiliyorsunuz. Yavaş çalışsın, şu renkte çalışsın, şu efekte çalışsın. İşte silent modda mı çalışacaklar, performans modunda mı çalışacaklar, bunların kontrollerini sağlayabiliyorsunuz. Yani o i eki boşuna değil arkadaşlar. Kasanın kontrolünü sağlamanız mümkün kılınıyor ve hani fiyat segmentindeki kasalarda önünde RGB fan oluyor ama arkasındaki hani egzoz fanı bile olmuyor. Hani üstündeki fanı geçtim. O çoğun, yani ben hatırlamıyorum üstündeki fanla beraber gelen kasa üst segmentte. Ama egzoz fanı bir kısmında oluyor. Bunda ikisi birden var. Yani fan masrafından da kurtarıyor sizi. Bu tür zahmetlerden kurtarması ve ince düşünülmüş detayların olması benim gerçekten hoşuma gitti arkadaşlar. Ve fan devre ayarı da istediğiniz zaman bu kasanın böyle ölüm sessizliğine yatmasını sağlamanız için güzel bir şey. Çünkü dediğim gibi hani devir ayarını yapıyorsunuz ve bu kasa çok sessiz oluyor. Yanında uyuyabileceğiniz hale gelebiliyor. Tabii kullanacağınız sıvı soğutucuya göre değişir. Kasanın sağ tarafını açtığımızda arkadaşlar burada iki tane 2.5 inçlik, iki tane de 3.5 inçlik yuva görüyorsunuz. Mekanik disklerinizi ve SSD'lerinizi burada takabilirsiniz. Ben bir tane power supply taktım buraya. Asus'un Thor 850 Watt'lık power supply'ı tam modüler bir kablolama sistemine sahip arkadaşlar. Rahatlıkla sığdı ve kablolamayı da herhangi bir şekilde zorlanmadan yapabildim. Kablo kanalı var arkadaşlar. Buraya kabloları getiriyorsunuz, cırt cırtlıyorsunuz üzerine ve kasanın önünde de bu kabloların çıkış noktasını gizleyen güzel bir sütun var. Bazı ekran kartlarıyla çatışır mı? Benim kullandığım ekran kartıyla birebir tam oturdu. Birbirlerini biraz değdiler açıkçası arkadaşlar. Ama o kabloların çıktığı noktayı gizlemiş oluyor ve istediğiniz yerinden bu sefer kabloyu geçirebiliyorsunuz. Bir sıkıntı olmuyor. En nihayetinde kasanın sağ tarafını öyle kabloları sıkıştırmadan, davul gibi olmadan o kısım kapatabiliyorsunuz. İçerisine bir sistem kurmak istediğimizde ben ATX anakartımı arkadaşlar içerisine taktım. Üstüne sıvı soğutucu takabiliyor muyuz? Şimdi 120 milimetrelik bir sıvı soğutucu radyatörü takabilirsiniz tabii arkadaşlar ama bence mantıklı değil. 120 milimetrelik radyatörlü bir sıvı soğutucu AIO kapalı devre sıvı soğutma kullanacağınıza hava soğutma kullanın daha iyi. Ha, tematik görsel açıdan evet kullanılabilir belki ama hava soğutma bence çok daha mantıklı. Orada aklınıza gelen ilk soru böyle mid tower, kompakt diyebileceğiniz mid tower'da gelen soru şu oluyor. RAM'le radyatörüm çatışacak mı? Şimdi radyatör yani 240 milimetrelik 280 milimetrelik yuva olsa çatışabilirdi. Kompakt bir kasa çünkü ama öyle bir ihtimal yok zaten. Peki biz 240'lık 280 milimetrelik radyatörümüzü ne yapacağız? Kraken serisi sıvı soğutucular var. Arkadaşlar 280 milimetrelik olanını kasanın önüne takıyorsunuz. Bu fanların bulunduğu bir tane tepsi var. Onu çıkarıyorsunuz, radyatörü takıyorsunuz arkadaşlar üzerine ve sıvı soğutmayı kasanın önünde bulundurmuş oluyorsunuz. Üstünde değil, bilginiz olsun. Eğer üstünde istiyorum ben, işte ona RGB fanlar takacağım, kasanın toplam RGB temasına, görünümüne bir ekstra olsun istiyorsanız, daha büyük bir kasa lazım diyorsanız arkadaşlar H710 ailesine bakmanız gerekiyor, icap ediyor. Bu kompakt bir mid tower kasa olarak değerlendirilmesi gereken bir kasa arkadaşlar. Sonrasında içerisine kendi sistemi kurdum. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Güç kablosunu anakartı taktıktan sonra da arkadan da dolandırabiliyorsunuz. Kablo geçiş noktaları nizami, herhangi bir sorun yok. Yani kasayı kurduktan sonra ya ne bileyim şu tarafı da beni zorladı diyebileceğim bir şey olmadı açıkçası. Ve termal bütçesi. Biz bu kasanın benzerini, daha doğrusu küçük kardeşini H510i'yi DH Dragon adlı kasamızda arkadaşlar kullanmıştık. İçerisinde MSI'nin RTX 3070 Gaming X Trio ekran kartı vardı. Ve bu ekran kartı, bu arada H510i ve Elite arasındaki termal bütçe farkı arkadaşlar neredeyse yok diyebiliriz. Termal bütçe farkları yok diyebiliriz. O kasada mesela o ekran kartı tam yük altında, sentetik testlerde tam yük altında arkadaşlar 70-72 derece civarında çalışıyordu. Gayet güzel. Yani bu kasa öyle kapalı bir kutu değil. İçerisine yeterince taze havayı alabiliyor. Ekran kartınızın da soğutucusu iyi ise hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. İkisi için de bu durum geçerli. Hem Elite hem de H510i. İki kasada bu sefer termal bütçe testlerini de yapmış olduk o kasayı kullandığımız için. Sonrasında ben kendi ekran kartımı taktım buna. Asus'un ROG Strix 1080 Ti arkadaşlar. 4 yıllık bir ekran kartı. Termal bütçesini de tahmin edebilmeniz açısından 220 Watt, 250 Watt civarı güç tüketen bir ekran kartı olduğunu söyleyeyim. Bu ekran kartını da taktığımda %50 fan devriyle beraber 75-77 derece civarlarında çalıştığını söyleyebilirim arkadaşlar. Bu kasa aynı zamanda da dikey ekran kartı kurulumuna da sahip. Yani herhangi bir ekstra ünite almadan dikey ekran kartı kurulumuna da gidebiliyorsunuz. Sadece bir tane riser kablosu almanız gerek. Orada da illa flat olmasına gerek yok. Yani Bazı kasalarda alttaki kısımla gövdeyle çatıştığı için flat altı ekran kartının oturan kısmı en azından flat olanlardan almanız gerekiyor ama burada öyle bir şart yok. Orada yeterince pay var ve dikey ekran kartı kurulumunu takıyorsunuz ama camla ekran kartı burun buruna geliyor. Yani büyük soğutuculu bir ekran kartı ile cam burun buruna geleceği için daha düşük segment, daha ince soğutma bloklu, iki fanlı belki de ekran kartları tercih edilebilir. Diyeceksiniz ki custom sıvı soğutmada orada ekran kartına blok taktığımızda o kadar kalın olmuyor. Belki öyle bir şey için kullanabiliriz. Kullanabilirsiniz ama bu kasanın içerisi custom sıvı soğutma yapmak için o kadar fazla alana sahip değil arkadaşlar. Yapılır mı? Yapılabilir. Mümkün. Ama o kadar fazla alana sahip olmanı da belirteyim. O zaman dikey ekran kartı olur ve orta halli bir ekran kartı kullandığınızda dikey ekran kartı kurulumuna gidebilir. Ekran kartıyla camı burun buruna getirmeyebilirsiniz tabii ki. İncelememizin sonuna geldiğimizde arkadaşlar NZXT H510i Elite. Bu kasanın farklı kardeşleri var dediğim gibi, aralarında fiyat farkı var. Güncel fiyatını görüyorsunuz ama siz tekrardan güncel fiyatına bakın çünkü dolar ve TL kuru değişiyor. Şimdi bu kasanın beyazını ben çok daha beğeniyordum açıkçası. Pak eklentisi hoşuma gitti arkadaşlar. Fiyatı tartışmaya açık. O konudaki yorumlarınızı bekliyorum. Ve NZXT'nin Kraken serisi sıvı soğutucuları oldukça güzel. 280'lik tabii ki sıvı soğutuculara bakmak lazım ama orada da iyi bir iş ortaya çıkarıyorlar. Sıvı soğutucuları da sessiz çalışıyor NZXT'nin. Kesinlikle ölüm sessizliğini bu kasayı getirebiliyorsunuz içerisindeki fanlarla beraber. Hub'ı ile beraber NZXT Cam yazılımı üzerinden kontrol edilebiliyor oluşu, fan devride, ışığı da, rengi de, şiddeti de, led şeridi de, bunlar da güzel eklentiler. Genel olarak üst segment bir mid tower kasa olduğunu vurgulamak lazım arkadaşlar. Zaten fiyatı da bunu söylüyor. En çok aklınıza takılacak şey işte bu kapalı bir kutu mu, içerisinde ne kadar hava alacak, sıkıntı yaratmıyor. RTX 3070 gibi üst segment bir ekran kartını da yeterli taze havayı arkadaşlar sağlıyor. Yani radyatörden gelen sıcak havayı zaten üstten arkadan bir şekilde tahliye ediyorsunuz. Bu ekran kartını ısıtır mı sorusunun cevabını da vermiş oluyoruz. Tam yük altında RTX 3070 70-72 derece civarı. Bu seviyedeki bir ekran kartı için oldukça serin ve toplamda da sessiz bir kasa. Evet, NZXT H510i Elite arkadaşlar benim tavsiye edebileceğim kasalar arasına girmiş bulunmakta kendisi. Bundan sonra detaylar elinizde, tercih karar sizin. Böylelikle bir inceleme videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Ürün ve inceleme videosu hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmında mutlaka bekliyor olacağım. Benim değinmediğim lakin sizin merak ettiğiniz bir şey olursa bana yorumlar kısmında belirtin. Aynı zamanda bana Instagram hesabım üzerinden erişebilirsiniz, takip alabilirsiniz, İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Ben vaktim olduğunca sorularınızı cevaplarım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.